Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün rüyalar gerçekleşiyor. Benim bir hayalim vardı, gerçekleşti dedim. Ramazan'ın bir hayali var, az sonra o gerçekleşecek. Çünkü iki üstadla, iki üstadla beraber icra etmek istemişti. Sazını çalmak istemişti. Siz bilir miydiniz ki Nuray Hafiftaş bir virtüöz sazında? Bir alkış alalım lütfen. Ve İsmail Tunçbilek bir büyük alkışla bir başka virtüöz de burada. Daha evvel kendisini ağırlamıştık yine programımızda. Evet, şimdi Ramazan'ın rüyası gerçekleşecek. Düet yapacaklar Nuray Hafiftaş'la bir taraftan da. Bakalım hangi eserleri seslendirecekler? Söz Ayşe Egesoy'da.
Ramazan yüz on üç aday numarasıyla geliyor. Önce sözler Aşık Garip Bektaş, beste sevgili Nuray Hafiftaş'a ait. Eyvah gönül senin başa dert kervanı gelmiş gitmiş. Yine dertler kaldı sana, dost yükünü almış gitmiş. Ve hemen arkasından Yalçın Turay'a ait bir eser. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, şimdi düze indi gönlüm.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrikler Ramazan, hemen yanıma alayım seni. Ve jüri üyelerimizden de kısa kısa alacağım yorumlarını. Mikrofonu da al Ramazancığım. Metin abicim başlayabiliriz eğer isterseniz.
Efendim önce sizi kutluyorum tabii, gerçekten taş gibi bir gece oluyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hem Ayşe Taş, hem hafif taş, hem yerli taş.
Evet. <laughs>
<laughs> Taş yerinde ağır oturdu yani. Evet, tabii Ramazan şimdiye kadar hep yalnız oluyordu. Recep Şaban gelince biraz ortalık karıştı. Ee, tabii Nuray Hanım çok dominant. Ee, Ramazan resesif kaldı. Onun için oradan biraz bize bir şeyler az geçti. Ramazan'dan bir şeyler az geçti. Ee, son yorumunda da e, baştan hızlı gelen bir parçayı sonra nedense e, yaydın. Bir de tabii sen kendi usulünden, içinden geldiği gibi okuma tarzın var ya senin, hem tarzın hem inadın.
Evet hocam.
<laughs> O sayede de caz oldu. Ee, o, o yüzden ben gene kıyamayarak dokuz dokuz veriyorum.
dokuz dokuz geldi Metin Akpınar'dan.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler Metin abicim. Armağancığım.
Düeti çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, Nuray Hanım'ı ayrı tutuyorum ama hani düet yaparsan onun altında ezilmemek de lazım. Sesin duyulmadı bile zaman zaman. Ee, öyle bir- sen bir yarısında bıraktın, sonra bir baktın oralara gidemeyeceksin. Nuray Hanım aldı oradan çıkardı. Sen bir denedin, yok ses oraya gitmeyecek, bir daha geri çekildin, öyle olmaz. Olmaz.
Yok, biz Doğaçlama yaptık. Öyle çalışmıştık.
Nasıl çalıştınız?
Düeti öyle çalışmıştık.
Ben o sese çıkamazsam orada doğaçlama diyeceğim mi dedin?
Hayır.
Ne dedin?
Seste sorun yoktu.
Nasıl yoktu?
Öyle geldi o, o an içimizden, öyle okumu, okumak.
Öyle yani ben hiç böyle bir, bir yere kadar söyle sonra dur görmedim hayatımda. Nasıl oluyor? Yani şimdi bir tane mısra söyleyeceksin, sonra o söyleyecek, sonra o söyleyecek. Şimdi şu mudur benim anlayış? Bir yarıya kadar geldim, orada durdum. O mu yani? Anlamadım. Şimdi doğaçlama benim bildiğim nota kalıbının içinde sesle aynı usule bağlı kalarak sesle oynamaktır. Ama notadan kopmadan. Değil mi? Şimdi bu doğaçlama budur benim bildiğim. Yanlış mı biliyorum? Şimdi öyle yarıda bırakınca bunun neresi doğaçlama o?
Taşabilir yani no, e, usul kalıbı içerisinde improvize e, e, sesler taksim eder gibi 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 sanki yapabilir.
Evet. Ha yani.
Ama burada çocuğun şurayı konuşmak gerekir. Sesi duyulmadı.
E işte onu söylüyorum ben de.
Yani onu söyleyiniz.
Ne yapacağız?
O bence bir rüya aleminde olduğu için şimdi onun hayali gerçekleşiyor o sırada. Bir tarafında Nuray Hafiftaş, bir tarafında İsmail Tunçbilek, o zaten gitti.
E ne yapayım? Onun zaten hep bir mazereti var her hafta. Hastaydım, grip oldum, bir şey oldum.
Ben söyledim bunu. Belki mazereti değildir, bilmiyorum.
Hep var yani.
O an öyle geldi içimizden, öyle okuduk.
E iyi ettin, ne diyeyim?
Sesim ya öyle oldu.
Ha iyi işte.
Peki Armağancığım. Gülben Hanım.
Kendi tahminimi söyleyeyim. Kendini güzel savunmuyorsun. İçeride Murat'a da söyledim. Tabii ki e, jürilerimiz çok güzel eleştiriler yapıyorlar ama orada o kadar duygulandın ki Nuray Hafiftaş e, tabii ki sesi gereği ve kadın olduğu için tizden okudu. Sen pesten okudun ve de çok kibar durdun aslında birinci şarkıda, değil mi?
Evet.
Yani doğaçlamanın da haricinde sen o sesin tizine de çıkabilirsin. Kendi okuduğun sesin oktavına çıkabilirdin. Niye çıkmadın?
Tam tersi oldu. Ee, Nuray Hafiftaş bana benim sesimden
Hayır, Nuray Hanım tam tersi e, beyefendinin sesinden okudu.
okumak zorunda kaldı.
Tamam.
Onun için sesi de müsait olduğu için çok kuvvetli bir hanım sesidir.
Evet.
Çok sağlam bir kadındır.
Evet. Evet.
Yani tam gözüne gözüne böyle sağlı sollu tokatlar adamı.
Kesinlikle. Evet.
Ee, ama e, tam tersine her kadın da o sesi basamaz. Efendim sizin sesinizden e, okudu. Değil mi efendim?
Evet hocam, zorunda kaldı yani.
Size çünkü çünkü e, bir yerde siz burada kendinizi göstereceksiniz diye Nuray Hanım hakikaten e, fedakarlık yaptı.
Ortasını bulmaya çalıştık biz de.
Ama neden yaptı? Çünkü kendinden çok emindir Nuray Hanım. O sesi zaten ne olursa olsun basacağını biliyor. Ve bu arada da çocuğa da yardımcı olsun diye efendim bunu yaptı. Yani Nuray Hanım'ın sesinden siz okumadınız. Evet.
Ben de olsun diye hocam e, aralarda Çünkü hep ben okumak istemedim. Çünkü benim sesimden okuduğu için. Çok alakasız bir ses çünkü. Arada çok ses var. Peslerinde pes kaldığı için hocam ben sustum bazı yerlerde çünkü düet yani.
Tam tersi değil mi? Çok peslerde kaldığı vakitte o zaman sizin de e, hanımefendiyi beslemeniz gerekmez mi? Düetlerde.
Hocam yaptım zaten.
Ben acaba yaşlandım, kulağım mı duymaz oldu?
Yok, ee,
Ben sizi duyamadım.
yanlış anlaşıldı. Kap, ee,
Peki Gülben Hanım tamamlasın lütfen.
Güzel, güzel bir şeyler yaptın da, yapmaya da çalıştın da iyi satamadın Ramazan. Hani hep senden şikayetçi olduğumuz yer ya bu.
bende de o özellik yok işte, fazla satamıyorum.
Ama işte olmuyor.
Satacaksınız. Yine benim lafıma geliyorsunuz.
Evet, elbette ki.
Ananız babanız da olsa burada kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksınız. Hep söylüyorum.
Sen aşka geldin.
Yine söylüyorum. O e, hanımefendi zaten tescilli. Onun musiki piyasasında müziği bilenler de bilmeyenler de nasıl bir okuyucu olduğunu çok iyi biliyorlar. Artı o e, toplu iğnenin deliği kadar böyle bir delik bulsa oradan da çıkarır o sesi. O durmaz. Öyle bir okuyucudur. Siz kendinize bakacaksınız. O çünkü Nuray Hafiftaş olmuş artık. Bundan sonra ne olacak ki? Siz burada puan alacaksınız. Anlatmak istediğim bu. Tamam misafirperverlik ama esasında ona bakarsanız hanımefendinin sesinden okumanız gerekirdi misafirperverlikse. Ama ha, öyle mi yapmalıydım hocam derseniz asla. Asla. Kendi sesinizden okuyacaksınız. Ee, gelen ki kimse o da sizin sesinizden okuyabiliyorsa okuyacak. Nitekim hanım hiç bana mısın demedi. Suratı böyle bile olmadı. Tabii.
Çok rahatsız olmasına rağmen.
Rahatsız mı?
Çok rahatsız, evet. Çok, evet.
Bilemem. Bu rahatsız hali ise de sonrası ne olacak kim bilir.
Evet Gülben Hanım.
Bize yansımadı, evet.
Nuray'ı bilmez miyiz?
Ee, ikinci okuduğun şarkı benim hayatımda en sevdiğim şarkı. Canım Edip Akbayram'a buradan o kadar kucak dolusu sevgiler. Hayatımın her devresinde, her dinlediğimde gözlerimi dolduran ve beni çok etkileyen bir şarkı. Ben e, kaçıncı haftadayız? Biz on ikinci haftada mıyız?
on iki, evet.
on ikinci haftadayız. Hiç e, kredimi kullanmadım. O kredi hakkı diye bir hakkımız var bizim. Hem bu ikinci okuduğun şarkının aşkına, hem de birinci bölümde düette yaptığını o kadar iyi biliyorum ki yanındaki iki ustaya saygıdan kendini aşağıya çektiğini ben çok iyi biliyorum. Ama çok haklılar, profesyonel olarak bunu yapmaman gerekiyor ama ben senin onu niye yaptığını çok iyi biliyorum ve seni bu sebepten dolayı daha da çok seviyorum. İşte kredi hakkı, işte on ve on sana Ramazan.
on, on geldi Gülben Ergen'den.
Ben çok beğendim seni.
Teşekkürler Gülben Hanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bülent Hanım.
Çocuk her zaman çok iyi okuyan bir çocuk. Ve burada olması gereken, kalması, son dörde kalması gereken bir çocuk. Öyle bir talebe. Mecburen kullanacağım kredi hakkımı. Eşekler gibi.
Estağfurullah,
Estağfurullah hocam.
Öyle.
estağfurullah.
Kullanacağım. Yani ne edeyim? Ne verdin? Hayır, hayır, hayır. Hayır. Aa. Hiç ben zaten öyle zorlamayla hiçbir şey yapmam. On olmaz da o esasında on üstü onluk talebe o. On üstü onluk. Ama insanın tabii her zaman bir günü bir gününe uymaz. Bizlerde de bu böyledir. Ee, her zaman ama ne yapalım? Dokuz vereyim bari.
dokuz dokuz da Bülent Ersoy'dan geldi. Armağan'cığım senden de puan alalım.
Teşekkür ederim.
Ve puanlamayı bitirelim.
Ee, şu duruşu sevmiyorum. Bu duruşu on iki haftadır değiştirmediğin için artık seni de sevmiyorum. Böyle sümsük sümsük durduğun için hiç sevmiyorum. on iki haftadır insan bir gram dikilmeyi öğrenir yahu. Bak, on iki hafta yahu.
Terledim ben.
İyi ettin. Ne yapayım? Ne yapayım yani?
Puanı alalım Armağan'cığım.
Sağ olun.
Tamam, teknik olarak sekiz, artistik olarak yedi.
sekiz ve yedi Armağan Çağlayan'dan geldi. Evet Ramazan, hemen neler söyleyeceksin bakalım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben geçen hafta da kullanmamıştım. Hikmet Can ve Serhat Kolukır'a çok teşekkür ederim. Desteklerinden dolayı Maraş halkına, tüm Türkiye'ye çok teşekkürler. Sağ olun.
Aday numaranı da söyle.
yüz on üç yazıp otuz dört elliye yollarsanız sevinirim. İyi akşamlar, sağ olun.
yüz on üç Ramazan'ın aday numarası. Değerli izleyiciler, reklamlardan sonra İsmail Tunçbilek ve Nuray Hafiftaş var. Sakın kaçırmayın, görüşmek üzere.